Rahat giyinmeyi sevenler için güzel bir, rahat bir etek var şu an Elsiva mağazasında arkadaşlar. 300 TL fiyatı. Eteğimizin bel lastikli, aslında tam yaz için ideal bir etek diye düşünüyorum. 300 TL fiyatı, 42 beden. Bel lastikli uzun bir etek gösteriyorum. Şu an indirimde. Evet, böyle rahat etek giymeyi sevenler için böyle güzel kumaştan bir etek var. Arkadaşlar 250 TL'ye düşmüş, 40 beden eteğimizin bel lastikli uzun bir etek. Rahat giyinmeyi sevenler için gayet ideal bir ürün. 250 TL fiyatı. Evet, böyle kalın kışlık kazak giymeyi sevenler için güzel bir kazak görüyorsunuz. 600 TL fiyatı. Medium beden. Kazağımızın kolucu lastikli, yine bel kısmında da aynı ebatta lastik kullanılmış. Fiyatını tekrar söylüyorum, 600 TL. Evet, renk olarak oldukça güzel bir renge sahip olan bu örgü desenli kazağı görüyorsunuz arkadaşlar. Kazağımız fiyatı 700 TL, small beden gösteriyorum. Oldukça şık bir kazak, fiyatı 700 TL. Evet, böyle bir triko kazak görüyorsunuz. Yakası gömlek yakası tarzı. Bakalım öncelikle beden kaç? X large'mış arkadaşlar. 500 TL fiyatı. Şöyle öncelikle boydan gösteriyorum. Triko demiştim. Yakası gömlek yakası tarzı ve böyle 3 tane düğme kullanılmış. Kol uçları ise lastikli, böyle gördüğünüz gibi. Yine bel kısmında da lastik bulunmakta. 500 TL fiyatı. Ürünler arasında böyle güzel bir ürün görüyorsunuz arkadaşlar. Ön kısmı böyle desenli, kollar ise düz şekilde. Kumaş kalitesi güzel. Medium beden ve 300 TL'ye düşmüş bu gördüğünüz ürünün fiyatı. Şöyle gösteriyorum. Zaten kırmızı etikette gördüğünüz gibi şu an indirimde olan bir ürün. 300 TL fiyatı. Penye giymeyi sevenler için uzun kollu bir penye görüyorsunuz. 500 TL fiyatı, medium beden. Penyemizin kol uzun. Yaka kısmında böyle bir aksesuar bulunmakta. Esnek kumaşmış zaten, kumaş olarak esnek bir kumaşmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, böyle güzel bir pembe kazak görüyorsunuz. Önde gül desenli işlemelerin olduğu şöyle hoş bir kazak. Sadece ön tarafta böyle işlemeler mevcut. Kollar gördüğünüz gibi düz şekilde. Fiyatı 800 TL, medium beden.
Koluşları böyle lastikli. Yine bel kısmında da lastik kullanılmış arkadaşlar. 800 TL fiyatı, medium beden. Yeşil renklerde güzel bir kazak şu anda Elsiva mağazasında arkadaşlar. Kazağımızın hemen kolunda küçük bir lastik bulunmakta. Fiyatına bakalım. Fiyatı 600 TL, medium beden. Gayet hoş, güzel bir ürün. Yeşil renklerde. Hırka giymeyi sevenler için böyle güzel bir hırka indirimde şu anda 800 TL fiyatı. 3X large beden. Hırkamızın böyle boydan düğmeli. Yanlarda cepler var mı bakalım. Yanlarda cepler yok ama her iki yanlarda küçük küçük minnak böyle yırtmaç bulunmakta arkadaşlar. 800 TL fiyatı, şu anda indirimli bir ürün. Güzel bir kaban görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Kaşe kaban. Fiyatı 2500 TL, 34 beden. Belinde böyle bir kemeri bulunmakta. Yine şöyle bakalım. Gayet boy olarak da uzun, hoş bir kaban. Fiyatı 2500 TL. Kürk sevenler için güzel bir kürk gördüm şu anda Elsiva mağazasında. X small beden. Fiyatı ise 2500 TL. Şöyle gösteriyorum uzaktan. Şişme mont sevenler için uzun bir mont görüyorsunuz arkadaşlar. 42 beden ve fiyatı 1800 TL. Montumuzun böyle arkasında bir kapşonu bulunmakta. Boydan fermuarlı. 42 beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. 1800 TL. Harika bir ceket indirimde şu anda. Bakalım öncelikle fiyatına. Fiyatı 1200 TL'ye düşmüş. X large beden. Ceketimizin böyle önde iki düğmesi bulunmakta. Belinde ise böyle bir kemeri var arkadaşlar. Uzaktan gösteriyorum. Gayet şık bir ceket şu anda indirimde. Kaşe kaban sevenler için güzel bir kaban görüyorsunuz. Kabanımızın kapşonu bulunmakta. Hemen fiyatına bakalım öncelikle. 2200 TL fiyatı, 46 beden. Her iki yanlarda cepler mevcut. Gördüğünüz gibi iri düğmeler kullanılmış. Güzel bir uzun boy olarak uzun bir kaşe arkadaşlar. Fiyatı da tekrar söylüyorum 2200 TL.
Kürk giymeyi sevenler için güzel bir kürk var şu anda Elsiva mağazasında. X small beden 2500 TL arkadaşlar fiyatı. Kürkümüz gayet hoş. Kısa bir ürün. Bunun bilgisini öncelikle paylaşmak istiyorum. 2500 TL fiyatı. Böyle güzel bir kazak gördüm arkadaşlar Elsiva mağazasında. Öncelikle fiyatını söylemek istiyorum. 600 TL fiyatı, medium beden. Kazağımızın yaka kısmı böyle beyaz sade şekilde. Yine koluşları da lastikli ve beyaz. El kısmında da böyle lastik, sadece tek renk olarak kullanılmış. Gayet hoş bir ürün. Şöyle gösteriyorum. 600 TL fiyatı. Güzel bir siyah gömlek indirimde şu anda arkadaşlar. Small beden 600 TL'ye düşmüş görmüş olduğunuz gömleğin fiyatı. Gömleğimizin kol bu şekilde biraz salaş, boydan düğmeli, small beden demiştik. Fiyatı 600 TL'ye düşmüş. Bilginiz olsun.